Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan çeşitli gelişmelerle karşınızdayız. Önce Kıbrıs, ardından Azerbaycan, en son ise A B D seçimlerine gideceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk kez bir cumhurbaşkanı temsil ettiği devletin rozetini takarak Rum Cumhurbaşkanı ile bir görüşme gerçekleştirdi. O lider tabii ki de Ersin Tatar oldu. Azerbaycan'a gidiyoruz. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Karabağ'da askeri senaryonun genişlememesi için Türkiye ile çalışmaya devam edeceğiz şeklinde komik bir açıklama yaptı. Yine Ermenistan Savunma Bakanlığı son durum haritasını paylaştı. Israrla kuzey cephelerini boyamadığını ve güneyden de az sayıda yeri boyadığını görüyoruz. Yine Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı paylaşımda bağış miktarını açıkladı. Bağış miktarı aslında iki Kasım'da yayınlanmış gibi gözükse de resmi sitede dün gece saatlerinde paylaşıldı. Neden Azerbaycan geç kaldı şeklinde çok sayıda kişiden soru geliyor ama şunu söyleyelim. Biz Türk'üz. Azerbaycan her yeri yok ederek de çok kısa bir sürede orayı alabilirdi ama öyle yapmıyoruz. Bunu kendimizden bir örnekle hatırlatalım. Soldaki görüntü koalisyonun sözde kurtardığı Suriye'deki bir şehir. Tabi artık şehir denirse, sağdaki ise Türk ordusunun tek tek mahalle mahalle tırnağıyla kazıyarak kurtardığı bölge. Aradaki on farkı değil, aradaki yüz bin farkı anlatsak yeridir. Önemli bilgileri sizlere aktaralım. Şuşa kenti ve Laçin'e on beş ila yirmi kilometre uzakta Ermenistan sınırları içerisinde S üç yüz hava savunma bataryalarının konumuna ilişkin bir bilgi paylaşılmış. Yine dün Vorgonzo isimli sözde gazeteci Rus ajanının yayınladığı videoya dikkatli bakarsak videonun beşinci dakikasının yirmi sekizinci saniyesinde yerin tam olarak burası olduğunu söyleyebiliriz. Burası neresi derseniz Şuşa'nın altındaki son köy Karıntak, yani Taşkesen. Tabi video dün yüklense bile ne zaman çekildi orasını Allah bilir. Dün yine Ermenistan Laçin kasabasında şehir içinde ve dışında çok sayıda video paylaştı. Paylaşılan videodaki sarı, turuncu, mavi ve kırmızı ile işaretlenen noktalar Ermenistan'ın tam olarak nerede olduğunu gösteriyor. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar da bir paylaşım yaptı. Millet Şuşa'yı, Şuşa milletini özler. Haydi Azerbaycan ordusu, ha gayret, bileğinize, ruhunuza, yüreğinize, inancınıza kuvvet, ha gayret şeklinde bir paylaşım yaptı. Çeşitli yerel kaynakların haberlerine bakalım. Bugün nispeten önceki günlere göre sakin geçse de topçular ve insansız hava araçları sık sık kullanıldı. Şuşa güneyinde ilerleyiş olduğu söyleniyor ancak ben bunu resmi açıklama gelmeden doğrulayamam şeklinde bir paylaşım yapmış. bin dokuz yüz doksan ikide Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirilen Şuşa, deniz seviyesinden bin üç yüz ila bin altı yüz metre yükseklikte bulunur şeklinde Rusya Araştırmaları Enstitüsü'nde bir paylaşım yapılmış. Şuşa, Karabağ Melikleri ve Karabağ Hanlığı'nın yazlık kentidir şeklinde de eklenmiş. Dün bir fotoğraf sosyal medyada dolaştı. Şuşa bir nefes kadar yakın şeklinde ama fotoğrafa ilişkin hiçbir bilgi yok. Ülkemizle ilgili gelişmelere bakalım. A B D Dışişleri Bakanı Pompeo on üç ila yirmi Kasım tarihleri arasında Türkiye, Fransa, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ı ziyaret etmeyi planlıyor. Gerçekten ülkemiz adına seçtiği ülkeler düşündürücü. Fransa, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan yönetiminden bahsediyoruz. Yine Antalya İstasyonu tarafından Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemimizin çalışmaları için on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olmak üzere tam olarak haritada işaretlenen bölgede yeni bir Navtex yayınlandı. Bir gelişmeyi sizlere aktaralım. İlk başta bu radar görüntüsünü görünce Sırbistan'dan bir uçak yine Ermenistan'a gidiyor sandım. Sonra ülkemizin hava sahasına girmesiyle böyle olmadığı kesinleşti. Uçak İran'a indi. Kötü şöhretli bir uçak ama bu konuda İran'a diyecek bir şey yok. Çünkü A B D yaptırımı nedeniyle İran Venezuela'ya dolaylı yoldan gidip geliyor. Kullanılan ülkelerden birisi de Sırbistan. Yunanistan'dan bir haber aktaralım. Yunanistan'daki Müslümanlar plan ve inşa süreci on dört yıl süren Atina Camisi'nde namazlarını artık cemaatle kılabilecek. Caminin açıldığı aktarılmış ki daha önce de bunun fotoğrafını paylaşmıştım. Cami demeye ne yazık ki bin şahit lazım. P T T'den bir haber aktaralım. P T T Türkiye-Rusya diplomatik ilişkilerinin yüzüncü yılı anısına Süleymaniye ve Moskova merkez camilerinin görseline yer verdiği Türkiye Cumhuriyeti Rusya Federasyonu ortak pulu konulu pul ile ilk gün zarfını kullanıma sundu şeklinde bir paylaşım yapılmış. Almanya'ya gidelim. Almanya'da Dresden kentinde sokakların isimlerini görüyorsunuz. Artık diyecek bir şey bulamıyoruz. Zaten bayraktan bunların kim olduğu da belli. Amerikan seçimlerine dilerseniz gidelim. Evet, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine harita üzerinden bakacağız. Ama öncelikle çeşitli gruplar ve A B D bayrağını görüyorsunuz. Bayrak yerde, Beyaz Saray'a yürümek için giden gruplara polis tarafından müdahale edilmiş. Başkanlık seçimleri sonuçlarının giderek Trump lehine dönmesi sonrası Trump destekçileri Beyaz Saray'a akın etmeye başladı. Trump'ın ailesi, dostları, destekçisi ve çeşitli kişilerin Beyaz Saray'a geldiği aktarılmış. Sonuçlar bugün içinde kesin olarak açıklanacak mı emin değiliz fakat Wisconsin bu gece sonuçları resmi olarak açıklamayacak. Michigan Cuma gününü bekleyecek. Pennsylvania ise yakın zamanda açıklamayı düşünmüyor şeklinde bir haber paylaşılmış. Ben bu videoyu çektiğimde saat sekizi çeyrek geçiyor. Onu da belirteyim. Trump Arizona eyaleti dışında bütün önemli eyaletleri Kazanmayı başardı. Tam olarak eyaletlerde görüyorsunuz. Amerika'da bazı medya kuruluşlarının ısrarla Trump'ın kazandığı yerleri sonuçlara yansıtmadığını gözlemliyoruz. Haritaya baktığımızda an itibariyle Biden önde gibi gösteriliyor. Euronews'in paylaşımına göre Amerika Birleşik Devletleri'nde son açıklanan sandık verilerine göre Biden iki yüz dokuz, Trump'ın ise yüz on sekiz delegesi bulunuyor. Fakat önemli olan şu an yüzdelik dilim, onu söyleyelim. Yani delege sayısı değil. Ancak Trump henüz netleşmeyen ve sonucu değiştirebilecek kritik eyaletlerde yarışı önde götürüyor. Bunu da belirtelim. Dilerseniz haritaya bakalım. Daha doğrusu harita demeyelim, seçim sonuçları ile ilgili bir bilgi broşüründen bahsedelim. Çok farklı siteler var. Tabii ki de istediğiniz siteden bakabilirsiniz. Washington Post'tan bakabilirsiniz. New York Times'tan bakabilirsiniz. An itibariyle burada Trump'ın yüzde kırk sekiz nokta dört fakat Biden'ın ise yüzde kırk dokuz nokta dokuz olduğu görülüyor. Fakat dediğimiz gibi çoğu eyalet yansıtılmış değil. New York Times'a göre şu an bilgileri görüyorsunuz. An itibariyle değişiyor. Burada Donald Trump'a elli beş milyon civarında oy, Biden'a ise elli yedi milyon civarında oy çıktı aktarılmış ama bir kez daha tekrar ediyorum, önemli yerler buraya eklenmiş değil. Kırmızı noktaların Donald Trump'ın kazandığı yerler olduğunu söyleyebiliriz. Yine maviyle boyanmış yerler ise Biden'ın kazandığı noktalar. Kesinleşmeyen yerler açıklanınca Trump'ın önde olacağı iddiası ile ilgili Çin yuanı Trump'ın kazanma ihtimalinin artmasıyla beraber an itibariyle düşüşe geçti. Bununla ilgili bilgi grafiğinde görüyorsunuz ama dediğimiz gibi bu bir seçim, her an her şey değişebilir. Belki bu video yayınlandıktan sonra Biden kazanmış bile olabilir ama dediğimiz gibi bütün basın kuruluşları Trump'ın kazanacağını söylüyor. İnşallah bizim için en hayırlısı neyse o olur, kötünün iyisi olsun diyoruz. Evet, videonun sonuna geldik dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.